Gel. Gel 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 koş. Koş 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 koş. Onu da çek. Geleni de çek. Gel gel gel. Gel bak peynir de getirdim size gel. Su da getirdim, peynir de getirdim. Tavuk da getirdim.
İş çok. Beyaz kaçtı geri.
Gel nereye gidiyorsun? Gel. Gel daha peynir var gel.
<laughs> Şu suyu çek oradan da. O yiyemiyor hayvan.
Şunu mu?
He, he. Suyu sonra ver. He. O da şuradan anasını emci hala. <laughs> Fırsat bu fırsat. Gördü.
He?
Fırsat bu fırsat. O da anasını emiyor oradan.
Peynir de sütün içine katsam.
Yok ya, ayrı koy onları. Ben de şuraya oturum da. Tuttu. Emiyor, görüyor.
Hı?
Emiyor diyorum.
Allah Allah.
<laughs>
Geliyor Mustafa, var mı bir şey?
Yok abi, bugün hiç yok.
Ne kefala mı atayım?
Ya hiçbir tane vurmadı bugün hiç. Önceden birkaç tane aldık ama bugün hiç yok.
Gel gel beyaz gel.
Bugün şansımız yok demek.
Bunlar da mı koran oldular acaba?
Gel. Gel gel gel. Gel gel. Gel koçum gel, nereye kaçıyorsun lan beyaz, sen çok zayıf kaldın ha yemeğe yemeğe. Ya şu şu bayağı toparladı da gözünde gözünde var şeyler ama.
Hmm. Şu da emiyor oradan.
Gel gel. Gel gel.
Demek ki çok aç değiller bunlar ya.
Hmm.
Analarını emiyorlar ya. Bak şu ne biçim emiyor bak hele.
Yeni kardeş geldi size.
Hı? Ne yalanıyorsun lan? Al al. Gel al. Al. Ulan annen altından ne izliyor? Ne oldu, tok mu karnınız?
Arı gördü ya. <laughs>
Çek çek onu da çek. Çok al ha.
Yiyici mi?
Gel. Gel.
O da tutulmuş bahane gözlerinden.
Hı. Hep gözleri şey ya, denizden bu.
Denizden mi?
Tuzlu sudan dalgaya kapılmışlar.
He. Heh, yala bakayım anası.
Tamam yeter yeter çektiğim kapat.
Dur ya. Şu yalı işini bir çekek.
He tamam.
Öbürü de hemen varıyor bahane. Al. Kapat.
Kapattı.